Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Minecraft'ın devam ediyoruz. Ee, ben yokken bir köye ulaştım. Bir köye ulaştım ve köyde ilk gecemi geçirdim. Elimde zümrüt ve öbür şeyler, öbür tarz şeyler var. Bu yüzden yapacağımız şu. Başka yer, başka e, başka bölüm, başka ne diyeyim, evleri de yağmalayıp çıkmak. Hem bu arada evet, burada güzel kesim, e, taş kesici, taş kesici, taş kesicimiz var. Bu da güzel bir şey bizim için. E, burada duvar yapabiliriz, tamam. Biz en iyisi şunu yanımıza alalım ki çok sorun çıkmasın. Sonra ise belki de belki de bir şey olabilir. Gidelim. Ha bu arada buradan şeyi de almayı unutmayalım. Meşale. Meşale bize yarın mesela meşaleyle birlikte bir yere gideceğiz. Ama önce şu şu Iron Golem'i yok etmemiz lazım. Ee, şu an oyunun iki levelinde ve bir de ben arada bir öldüm. Sonra tekrar geldim. Ama bakalım. Durun. Bende e, zümrüt var. Zümrütlerle bir şey yapabilirim belki. Tabi takas varsa. Tabi takas, güzel takas edebiliyorlarsa. Çünkü bilirsiniz ki köylerin e, çoğunluğu sınıflandırılmıştır. Yani e, demirci köylü lazım bana. Bu yüzden bana demir lazım. Yani her köylüyü ben ne diyelim araklayamam. Tüh be, eskisinde şöyle rastgele geliyordu köylüler. Lütfen dövme beni. Ha bu arada fark etmişsinizdir, ben facecam açtım ya o haritacı. Bu çok iyi. Seni. Pusula. En azından bu var. Ha. Güzel. Pusulamız oldu. Yay. Şunu alalım. Ucuzcu bulur sonra. Selamünaleyküm. Hı? Bir devam edelim.
Buradan herkes buradan bir e, sesler geliyor. Ama zaten golem var, golem var yanımda. Evet. Standı şuraya kuralım da. What? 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 Stand nerede? Sinirlenmiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Hem bu arada e, iyi bir yere delinmiş. Delmiş. Bakalım başka ne bulacağız. Burada hatta ben girişi gelirken aa, ama bayağı iyi yol. Güzel. Mı. Bir şey söyleyeyim, sakın sakın ama sakın golem yanındayken çok fazla çan çalmayın. Yoksa öldürür sizi. Ee, şimdi isterseniz biz bir isterseniz e, aa şurada şey, size bahsettiğim şey bu. Gördüğüm şey. Evet evet, bunu alırsam çok iyi olur. Çünkü kömür bana lazım olacak. Hem X P de veriyor. Of. Hem bu arada X P'ye de ihtiyacım olacak çünkü bilmiyorum ben. Evet evet. Şuradan kas ne kadar olmuş? altı tane. Ben eskiden kömür, e, kömürlere en son en son Minecraft oynadığımda şu başka böyle kaba sabaydı. Tek elle oynayacağım Minecraft'ta. <laughs> Neyse. Ama tek elle oynamak imkansız. Ama deneyebilirsiniz ya. Bir deneyin. Yorumlara da bir tane videosunu atabilirsiniz. Yorumlara da kısa bir video atabilirsiniz. Ben yaptım diye. Hem bu arada facecam çerçevemi, çerçevem, e, çerçevem biraz kötü gözükebilir. Üzgünüm. Çünkü Ne diyeyim yap. Çünkü çünkü ne diyelim yaparken bayağı bir uğraştım ama tabii O B S'de kendim yapamadım. Ama sonra işte bir baktım filtrelerden yapılıyormuş. Bunun hakkında da bir video gelecek. Ama sadece konuşma videosu. Demin de yok. Ha bu arada bir tane duyurum olacak. Her e, cumartesi, pazar ve cumartesi, pazar şey video atacağım. Belli saatler içerisinde. Akşam videosu asla gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim dedim. Şuradan şunlar zaten şuradan alsınlar. Bakalım sana amca sen kaça veriyorsun? Ne? What? Demin yok olmamış mıydı? Vallahi ben de bilmiyorum. Bak iş kese, bak iş tezgahına gidiyorlar. Ama ee, aman neyse ya. Zaten ben bu videoyu çok kısa keseyim. Bu kadar bu kadar yeter diyorum ben. Zaten ben e, şimdilik bugün bugünkü videoda hiçbir şey olmadı. O zaman hadi bay bay.